Efendim şimdi Ece Ronay ile ilgili bir haberimizi paylaşacağız sizlerle. Eski eşinin iş yerini kurşunlattığı ileri sürülmüştü biliyorsunuz, sosyal medya fenomeni ve güzellik uzmanı. Peki son durum nedir ona bakacağız tabii ki sizlerle birlikte. Ece Ronay'ın ifadesi tamamlandı efendim. Bu arada Ronay suçlamaları reddediyor, onu belirtelim ama başka neler var tabii ki bu açıklamanın detaylarında ya da diğer 5 şüpheliyle ilgili ne gibi gelişmeler var, hepsi haberimizde izleyelim.
Abine selam olsun, kılıcın keskin olsun abi.
Benim mafyalarla işim varmış, bugün dükkanı taranmış ve bunu da benim yaptırdığımı iddia ediyor.
Eski eşinin iş yerini kurşunlattığı suçlamasıyla gözaltına alınan sosyal medya fenomeni Ece Ronay ve beraberindeki 5 kişi adliyeye sevk edildi. Fenomen şarkıcı Ece Ronay fiziksel ve psikolojik şiddet gördüğü gerekçesiyle eşi Mehmet Bilir'den olayla ayrıldı. Bilir'in güzellik merkezlerini kendisinin kurduğunu iddia etmesi ortalığı iyice kızıştırdı.
Ben açtım hepsinin bütün her şeyi A'dan Z'ye, tabelasından masasına kadar bana ait. Ece Hanım'ın üstünü açmış.
İşte bu açıklamaların ardından Mehmet Bilir'e ait Pendik'teki iki güzellik merkezi yüzlerini kaskla gizleyen motosikletli saldırganlar tarafından kurşunlandı.
Benim mafyalarla işim varmış, bugün dükkanı taranmış ve bunu da benim yaptırdığımı iddia ediyor.
Saldırılar bununla da kalmadı. Ece Ronay'ın hedef gösterdiği otomobil galerisi de kurşun yağmuruna tutuldu.
İki tane arabası şu an Gebze'de bir yerde sergileniyor.
Abine selam olsun, kılıcın keskin olsun abi.
Tüm bunların ardından harekete geçen ekipler iki saldırıyı azmettirdiği iddia edilen Ece Ronay ve kimliği belirlenen 5 saldırganı gözaltına aldı. Polisteki ifadesinde saldırılarla ilgisi olmadığını söyleyen Ece Ronay suçlamaları reddetti. Saldırıları kendilerinin gerçekleştirdiğini kabul eden diğer şüphelilerse yurt dışında yaşayan Kaan Ağa'dan talimat aldıklarını söyledi.
Vallahi acımam, onu çizerim.
İfadeleri tamamlanan Ece Ronay ve 5 şüpheli adliyeye sevk edildi.